Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar Kırmaz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere e, P U B G Mobile'de yeni bir redeem code göstereyim sizlere. Umarım beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce bir like atan dostlar varsa çok teşekkür ederim. Siz sen de atmadıysanız, abone olmadıysanız bir abone ol, like at kanka. Vallahi çok sevinirim. Ee, arkadaşlar şimdi videoya geçmeden önce böyle size bir şey söyleyeyim. Y T'den geldim diyen kişileri ben kabul ediyorum. Bakın mesela Y T'den geldim yazmış Ülvi King. Ve arkadaş isteklerinizi kabul ediyorum. Bunu demek istiyorum mesela. Mesela Y T'den geldim diyenleri kabul ediyorum. Diğerler hepsini reddediyorum. Şöyle görevlerimi falan da hemen toplayıp e, redeem kodumuzu yazacağız. Gireceğiz, bakacağız nasıl güzel bir setimiz. Gerçekten çok güzel de. Siz beğenir misiniz onu bilemem. Ee, şimdi geçiyoruz. Arkadaşlar video çok kısa bir arayla biliyorum. Ee, sponsorluğunu yaptığım Mirepin'in e, güvenli bir şekilde U C'lerinizi, P U B G U C'lerinizi alabilirsiniz. Sitenin çok fazla oyun çeşidi olduğunu görebiliyorsunuz böyle. Sitenin Instagram adresi de böyle Mirepin diye e, yazılıyor. Ve arkadaşlar üye olan kullanıcılara üç kişiye e, Royal Pass çekilişi yapılacaktır. Sitenin linki açıklama kısmında bulunmakta ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. O zaman let's go. Bir kayıt. Evet arkadaşlar, Google'a şimdi redeem kodumuzu yazdık. Tıklıyoruz buraya. Tıkladık. Ee, ondan sonra böyle çıkalım. Şöyle küçülelim, küçültelim biraz. Bug'a mı girdin? Ha. Karakter I D. Arkadaşlar bu karakter I D bizim e, oyuncu profilimizin isminin altındaki I D yazan I D. Benim I D'm beş yüz elli yedi sıfır elli sekiz yüz doksan altı. Redeem kod yani e, bu kodu girip bize verecek olan set. Chicken. Şöyle benim yazdığım gibi yazın arkadaşlar. Chicken e, neydi? Chicken iftar. Şöyle iftar. Şöyle yazalım. Version kodda kırk yedi otuz altı. Yazalım şöyle. Redeem diyoruz. Gördüğünüz gibi Serdar Kırmaz Y T. Okey diyoruz arkadaşlar. Okey, redeem oldu. Şimdi bu nereye gelecek? Envantere mi gelecek? Nereye gelecek? Şimdi P U B G'ye bir girelim bakalım. Envanterimize mi geliyor? Ne oluyor? Bakalım. Şura, bu arada şunu bilmiyorsanız da sol üst köşedeki şeye tıklayarak bunu e, meşgul yapabilirsiniz. İstek gelmemesi için. E, Şöyle mesaj kutusuna bakıyoruz. Gördüğünüz gibi hepsini al diyorum. Uy, sete bak. Şöyle aldım arkadaşlar. Envantere tıklıyorum. Setimize bakalım. Harbiden çok güzel. Vallahi çok güzel bir set. Böyle yani benim çok hoşuma gitti. Ee, şöyle baksanız abi. Bakayım profile nasıl gözüküyor. Şunu birinci yapayım. Uy. Yemin ederim çok güzel. Yani gelmiş geçmiş en iyi setlerden biri de olabilir. Vallahi çok güzel bir set. Ee, bu böyleydi arkadaşlar. Ee, umarım videomu beğenirseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.